Merhaba, bugün günlerden Cuma, ayın dördü, dört Eylül. Bu sabah kızlar boya yapacak. Ben de inşallah.
Ice cream.
Ha.
Ice cream.
Wow, ice cream. Ben de bugün inşallah kaşlarımı alacağım. Oo, cildim bayağı kötü. Ee, Kore markalı ürünler sipariş verdim ama kırk altmış günde gelecekmiş. Ne anneciğim? Oo.
Oh.
Bakalım kızlar nasıl, ne kadar dayanabilecek? Ben benim kaşlarımı yapabilmem için kaç dakika? İlk önce kaşlarımı yapmadan önce mutlaka dolduruyorum ki fazla oymayayım. Kullandığım ürün bu Anastasia Beverly Hills'in Dip Pomade, Dip Brow Pomade. Rengi de Ebony. Soğuk tonlarda kahverengi işte, koyu kahverengi. Ne kadar kaşlarımı iyi yaparsam o kadar az e, hata oluyor sonra alırken.
Whoa.
Wow, mavi çok güzel.
Mommy.
Mavi.
Say.
Akşam yerine gündüz gözüyle yapmayı denedim. Hadi bakalım. No, denedim değil. Genelde akşamları yapıyorum kızlar uyuyunca. Ama la daha demin gördüm kaşlarımın durumu çok acildi. O yüzden bir de gün şey daha iyi, ışık daha iyi.
Oh, anne.
Voilà, dans l'ensemble bu kaşım yine her zamanki gibi çok şey oldu. Bu kaşımın şeyi, kalınlığı daha çok hoşuma gidiyor. Hatta formu da, ama neyse. İki kaş birbirine benzeyemez tabii ki. Alors, kaşlarımı almak için üç tane çözümüm var. Birisi e, Cımbız zor, yani uzun sürüyor ve o vakit şu an bende yok. Ee, kaş e, jileti çok pratik ya da ip. Genelde e, üçünü de kullanıyorum. Voilà. Ama bugün fazla vaktim olmadığı için jiletle. Bu üstünü biraz temizledim bu jiletle. Şimdi e, jiletle alamadığım yerleri. Çünkü bazen böyle elin kayıyor ve kaşlarını kaybediyorsun ya. Onu şey yapmamak için biraz e, cımbızla böyle, özellikle şuraları cımbızla alacağım ki teker teker çok fazla oymayayım ve incelt, bunu inceltebilirim de hani oyuk yapmayayım. <laughs> Dışarıda bir e, grup video çekiyor, hazırlıyor. İlginç bir videoydu. Evet. Adam ee yaptı değil mi? Hadi sen de yap hadi. Eee Azra ee yaptı. Sümüklü Luna mı oldun sen? Yavaş anneciğim. Sil tabii.
Mommy.
Yes. Heh. Ya anneciğim başka yastık al.
No, I got this.
Ay, ya o zaman yat yanımıza.
No, I got this.
No anneciğim.
Okay.
Bak evet bak. Aha.
No, it's just
Okey sen de böyle yat Azra. Wow. Azra'nın kırmızı elbisesi, kırmızı elbisesi. Sense yastık. Luna'nın kırmızı elbisesi var. Azra'nın kırmızı elbisesi var.
Oh,
<laughs> Ah.
I
Peçete getir, burnunu sil. Luna sen ne yapıyorsun? Evet onunla.
Anneciğim niye çöpe atmadın onu?
Bo, bo, do, do, do,
Hala, çok güzel burnunu sildi.
güzel, güzel anne.
Bravo. Kim kız?
Wa,
Voila.
ya, ba. Tuş, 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 tuş. Siapa?